Düzce SGK İl Müdürü Necmi Köroğlu, yeniden yapılandırılan sosyal güvenlik alacaklarının 2018 yılı Ağustos, Ekim ve Aralık ayı taksitini ödemeyenlerin bu taksitlerini 2019 yılı Şubat ayı sonuna kadar geç ödeme zammı ile birlikte ödedikleri takdirde yapılandırmalarının devam edeceğini bildirdi.
7143 sayılı kanun kapsamına giren borçlarını yine peşin ödeme seçeneğini seçerek yapılandırmada bulunan kişiler ancak bu peşin ödeme ödeyemeyenler veya eksik ödemeler nedeniyle yapılandırmaları bozulanların yine bu borçlarını bu kez %90 indirim yapılmaksızın yurt içi üretici fiyat endeksleri oranlanarak yeniden hesaplanan gecikme zammıyla birlikte 28.02.2019 tarihine kadar peşin ödemeleri halinde yapılandırmaları devam edecektir. Yine cari prim borçlarına ilişkin kontroller yönünden 2018 Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayı prim borçlarından ödenemeyen ve yapılandırma açısından ihlale neden olanlar yine 2018 Şubat ayı sonuna kadar gecikme zammı ile birlikte ödemeleri halinde yine ödemeleri halinde ve 6183 sayılı yasanın 48. maddesine göre zor durumda olduklarını tespiti halinde ve bunlardan ödenemeyenlerin ödemeni tam olarak ödedikleri takdirde yapılandırmaları devam edecektir.
Ayrıca 2018 yılı Nisan ve önceki aylara ait genel sağlık sigortası prim borçlarını yine 28.02.2019 tarihine kadar ödeyenlerin bu aylara ait borçların gecikme zammı ve gecikme cezasından vazgeçileceğini bildiren Köroğlu, 7143 sayılı kanuna göre birinci veya ikinci taksitinin 28.02.2019 tarihine kadar ödenmemesi halinde yapılandırmanın bozulacağını dile getirdi.
İki taksitten sonra ödenmesi gereken yapılandırma taksitlerini bir takvim yılında ikiden fazla süresinde ödenmemesi halinde veya eksik ödenmesi halinde yapılandırma yine bozulacaktır. Yapılandırma taksitlerinin ödenmesiyle ilgili SGK tarafından gönderilen ödeme planının arkasında bilgi bulunmakta. Ayrıca SGK internet sitesinden, Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerinden ve Sosyal Güvenlik Merkezlerinden bilgi alabileceklerdir. İşverenlerimize ve sigortalarımıza saygıyla duyurulur.